Hangi nereye?
Buraya abi.
Kaldır. Çıkar çıkar. Ha. Şöyle. Bir dakika. Böyle bu ikinci. Bunların hepsini arkadaşa mı yapıştıracağız?
Hı? Yok abi, bir tanesini de
Boyuna yapıştıracak mıyım seni?
Evet ama ilk önce bunu.
Benim de abi boyuna yapıştıracağım.
Dur, ben annem bakmak
Boyuna sana, boyuna geliyorum. Evet.
Şuraya abi.
Şöyle yapıştırıyoruz. Senin ismin ne?
Rıfat abi.
Rıfat'a da yapıştırdık.
Harbi güzel oldu ha.
Kıpırdama. Ha. Bir saat kıpırdama boynunu.
Tamam abi.
Gel şöyle bir çekeyim seni.
Böyle mi duracağım sen?
Harbi güzel durmuş.
Senin de boynuna yapıştırıyoruz o zaman.
Evet abi.
Kameramana da yapıştırıyoruz.
Çek. Benim de aynı yer abi.
Aynı yer.
Evet.
Kafanı şey yapma, normal yap. Heh. Şöyle sana da yapıştırdık. Seninkini de yapıştı. Şimdi sırada
Çek çek.
sen varsın. <laughs> İsmin ne?
Mahmut abi.
Mahmut'a yapıştırıyoruz. İyi mi böyle?
Evet abi.
Bir ıslatıyoruz. Bir Çince daha var.
Onu da buraya. Ha, onu mu?
Çince.
Onu yapıştırmayalım, onu yanımıza alalım.
Islattım. Tut o zaman sen.
Diğerini yapıştıralım. Tut.
<laughs>
Harbi iyi oldu ha.
Sırada bu var.
Diğerini de
Bu da boyna. Bir saat boynunuzu hareket ettirmeyin.
Tamamdır abi.
Hepsini göster şimdi. Ben göstereyim, dur.
Buyur abi.
<laughs> Bu birinci dövmemiz. Boyun.
Mahmut'un dövmeleri.
Mahmut'un dövmeleri. Sende bir tane boyun var. Sende bir tane Çince, bir de boyun var. Uğur Taki Tattoo'ya gelin de yapıştıralım. <laughs>